Diyor. Örneğin hayattaki amacımızın harika bir aileye sahip olmak, çok çocuk yetiştirmek olduğunu varsayalım. Onların yaşlılığımızda bize bakacağını ve çok mutlu ve güvende olacağımızı varsayalım. Pekala, bu her zaman ideal bir şekilde yürümez, değil mi? Bir başka örnekte ünlü olmaya çalışmaktır. Ne kadar ünlü olursak o kadar çok insan bizi rahatsız eder ve zamanımızı almaya çalışır. Sokakta bile zor yürüyor ünlü kişiler. Tanınmamak için salaş giyiniyorlar, kocaman kocaman güneş gözlükleri takıyorlar gibi gibi gibi. Çünkü halk adeta linç edecek gibi üzerlerine üşüşüyor. Bir sevgi gösterisi bu. Öpmek, sarılmak, üzerinden bir şeyi almak, işte selfie çektirmek, boynuna sarılmak, bir şey imzalatmak, adeta bir saldırıya uğruyor bir kişi. Bir anda yüzlerce, binlerce kişi tarafından. Kolay bir şey mi arkadaşlar? Siz gerçekten ünlü olmayı ister miydiniz? Demin zenginlikten söz ettik. Hala o kadar zengin olmayı, o kadar varlıklı olmayı düşünen bir akla sahip misiniz? Veya şimdi ünlü olmaktan söz ettik. Bu kadar ünlü olmayı hala isteyen bir akla mı sahipsiniz? Devam ediyoruz. İşte bunların gerçek hedef olmadığını anlatıyor yazar. Eğer sağlam bir temele dayanmadıysa diyor, demek ki çok zengin olmak ve çok ünlü olmak, zengin olmak ve ünlü olmak sağlam bir temele dayanmadığı için dünyevi bile olsa gerçek bir hedef değil. Hayatlarımıza ciddi bir şekilde bakarsak o zaman sadece bir tür rahat maddi duruma sahip olmak veya çevremizdekilerle duygusal olarak rahat bir anlaşmaya sahip olmak, hayattaki tüm sorunlarımızın üstesinden gelmemize yardımcı olmak açısından gerçekten yeterince derine inmez. Çünkü hala öfke, bağlılık, açgözlülük, kıskançlık, kibir, naiflik ve bu tür şeyler varken sözde dünyevi düzeyde ne kadar başarılı olursak olalım yine de sorunlarımız olacak.
Şimdi son bölümde ne diyor bu bölümün son bölümünde? Hayatlarımıza ciddi bir şekilde bakarsak diyor, o zaman sadece bir tür rahat maddi duruma sahip olmak veya çevremizdekilerle duygusal olarak rahat bir anlaşmaya sahip olmak, hayattaki tüm sorunlarımızın üstesinden gelmemize yardımcı olmak açısından gerçekten yeterince derine inmez. Yani biz diyor ki hiçbir maddi sorun yaşamasak bile, hatta duygusal olarak rahat olabileceğimiz çevremizde insanlar olsa bile gerçek dünyevi sorunlardan tam amacıyla kurtulduğumuz anlamına gelmez. Demek ki neler var bakalım. Çünkü diyor hala öfkemiz var diyor, bağlılığımız var diyor, açgözlüyüz diyor, kıskancız diyor, gurur, kibir var diyor. Evet. Şimdi rahatsız edici duyguları açıklayacak. Budizm gelecek yaşamlar açısından konuşur ve gelecek yaşamlarımızda rahatsız edici duygular olarak adlandırılan şeylere sahip olduğumuzda başımıza gelebilecek tüm acı ve korkunç şeyleri tartışır ve bunlara dayanarak zorunlu olarak hareket eder ve olumsuz potansiyel oluştururuz. Budist sunum bunun korkunç olduğunu ve bizim için neyin iyi olduğunu biliyorsak bundan kaçınılması gerektiğini, çünkü olumsuz potansiyelin sorunlara ve mutsuzluğa yol açtığını açıkça ortaya koyuyor. Şimdi bu giriş bölümünü ne demek istediğini bir kere daha okuyarak anlayalım. Gelecek yaşamlar açısından konuşur. Gelecek yaşamlar dediği ne? Bizim bu yaşamımızdaki ilerleyen süreç mi? Yani 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl sonrası mı? Yoksa bizim bu yaşama vedamızdan sonraki şuurumuzun yer alacağı diğer bedenimiz mi? Tabii ki ikincisinden bahsediyor. Gelecek yaşamlar açısından konuşur diyor. Şimdi Budizm bize sadece bu yaşamda rehber değil, bu yaşamdan sonraki yaşamlarımızda da rehberlik ediyor Sangha arkadaşlarım. Bu girişteki ana fikir bu.
Bu yaşam ve gelecek yaşamlardaki başımıza gelebilecek acı ve korkunç şeyleri ortaya koyar, bunları tartışır diyor. Ve burada diyor bir aldanış var diyor. Bizim için iyi bildiğimiz şeyler diyor gerçekte iyi olmayabilir diyor. Bunların tam olarak anlaşılana kadar üzerinde düşünmek, dikkatle düşünmek gerekir diyor. Ancak çoğu batılı gelecek yaşamlara inanmadığından veya bunlara ikna olmadığından bu noktayı sadece bu yaşam açısından bile tartışabiliyorlar. Şimdi kendi hayatlarımıza baktığımızda derinlemesine araştırırsak duygusal sorunlarımızın gerçek kaynaklarının içsel olduğunu keşfederiz. Dış faktörler sadece onları tetikleyen koşullardır. Yani duygusal durum zaten bizim içimizde, daha önceki arşivlerimizde var olan kayıtlardır. İyi, yani Buda'nın dediğine göre üç duygumuz var. Hoş, nötr ve nahoş. Bazı kaynaklar bunu nötrü hoş ve nahoş olmayan diye adlandırıyor. Ben de Instagram'da verdiğim bir paylaşımımda, görsel paylaşımda o şekilde verdim. Daha anlamlı geldi. Çünkü nötr kelimesi biraz böyle fizikselliği, kimyasallığı çağrıştırırken hoş ve nahoş kelimelerinin kullanılması bana daha iyi geldi. Evet, bunlar zaten bizim içimizde var olan hoş, nahoş, ne hoş ne nahoş olan duyguların dışarıdan tetikleyen unsurlarda oluşmasından etkiye tepki şeklinde belirmesine yol açıyor. Zaten o duygular bizde var. O üç duygu bizde var. Hoş, nahoş, ne hoş ne nahoş. Ve dışarıdan oluşan etkilerde bizde var olan arşiv duyguların tetiklenmesine, etkiye tepki vermemize neden oluyor. İçsel dediği bu. Dış faktörler sadece onları tetikleyen koşullardır. Aslında bizi huzurdan ve mutluluktan mahrum bırakan rahatsız edici duygularımız, öfkemiz, bağlılığımız, açgözlülüğümüz ve bunun gibiler. Sahip olduğumuz iyi nitelikleri kullanmaktan bizi alıkoyan bunlardır. Bakın. Neydi bunlar? Öfke, bağlılık, açgözlülük. Ve tabii cehaletle gurur da var.
Evet. İlk önce o üçünü vermiş yalnız. Sahip olduğumuz iyi nitelikleri kullanmaktan bizi alıkoyan bunlar. Birine yardım etmeye çalışabiliriz ve bu iyi bir nitelik ama sonra onlara kızıyoruz. Onlara iyi tavsiyeler vermeye çalışıyoruz ama almıyorlar. Ya da bizimle tartışıyorlar ve sabrımızı kaybediyoruz. Bu rahatsız edici duygular herhangi birine gerçekten yardım etmemizi engelliyor. Bu özellikle çocuklarımızda olduğunda sabrımızı kaybettiğimizde ve onlar için en iyisini bildiğimizi düşündüğümüzde ve onlara yapmalarını söylediğimizi yapmadıklarında onlara kızdığımızda zordur. Bu çocuklarımızla çok zor bir ilişki yaratıyor, değil mi? Önemli olan bu konuda bir şeyler yapmazsak her şeyin daha da kötüye gideceğini anlamaktır. Belki yaşlandıkça biraz daha yumuşak olabiliriz. Çünkü o kadar enerjimiz yok ama bu öfkemizin ve bu tür şeylerin kendiliğinden geçtiği anlamına gelmez. Eskimezler. Budizm'de bu beklentilerle ilgili olarak geliştirmemiz gereken şey için kullanılan terim korkudur. Ancak korku çoğu dilimizde zor bir kelimedir. İyi bir üne sahip değil. Bazen dehşet kelimesini tercih ederim ama diğer dillere tercüme etmek o kadar kolay değil. Dehşet daha çok bunun olmasını gerçekten istemiyorum çağrışımına sahiptir. Dehşet kelimesi. Örneğin iş yerinde gerçekten sıkıcı bir toplantıya gitmemiz gerekiyor. Toplantıdan korktuğumuzdan değil ama ona gitmekten korkuyoruz. Gerçekten yapmak istemiyoruz. Ancak daha kesin olmak gerekirse gelecekte korkunç bir yeniden doğuş korkusundan mı, sefil yaşlılık korkusundan mı, yoksa herhangi bir şeyden korkmaktan mı bahsediyorsak iki tür korkuyu ayırt etmemiz gerekir. Çıkış yolu bulamadığımız bir korku var ve kendimizi çaresiz ve umutsuz hissediyoruz. Bu bizi oldukça felç ediyor, değil mi? Sıklıkla deneyimlesek de bunun sağlıksız bir tür korku türü olduğunu düşünüyorum. Ancak sığınak bağlamında tartışılan korku türü korkunun oldukça farklı bir tadı. Çünkü sorunlardan kaçınmanın bir yolu olduğunu görüyoruz. Bu nedenle umutsuz değil ve hiç de çaresiz değiliz. Ama daha önce de söylediğim gibi bizi korkulu durumumuzdan kurtaracak aşkın bir güç ya da varlık olmayacak ve tek yapmamız gereken yeterince dua etmek. Özgürleşip kendimizi kötülerimizden kurtaracağız. Şimdi burayı biraz açalım.
Gelecekte korkunç bir yeniden doğuş korkusundan bahsediyor. Yani bu yaşamda doğru şeyleri yapmayan, yapılmaması gereken şeyleri yapıp, yapılması gereken durumları hayatımıza dahil etmemekten dolayı gelecekteki korkunç bir yeniden doğuş, yani bunun kadar şanslı olmayacağımız, daha zor şartlarda olacağımız, belki fiziken, sağlık yönünden, akıl yönünden daha zor bir yaşam, sefil yaşlılık korkusundan mı? Belki o yaşamda zor bir yaşlılık, sefalet halinde geçecek bir yaşlılık ya da başka herhangi bir şeyden mi korkmaktan bahsediyor? Çıkış yolu bulamadığımız bir korku olduğundan söz ediyor. Ancak sığınakta bu korkunun bir anlamı olduğunu, bir adının olduğunu ve bu korkuyu aşabileceğimizi de anlatıyor. Mesele şu ki, bir anlamda kendimizi koruyabiliyoruz. Hayatta karşılaştığımız tüm sorunlardan kaçınmamızı sağlayacak şey nedir? Bunu mümkün kılan nedir? En geniş bağlamda sorunlara neden olan tüm bu rahatsız edici duyguların, öfkemizin, açgözlülüğümüzün, bağlılığımızın, gerçeklikle ilgili kafa karışıklığından kaynaklandığı gerçeğidir. Yani gerçeğe yönelmediğimiz için kafa karışıklığımızdan dolayı biz öfkeli, açgözlü ve bağlılık taşıyan bir duruma geliyoruz, bağımlı oluyoruz diyor. Bütün bu rahatsız edici duygular aslında zihnin doğuştan gelen bir özelliği değil. Bakın şimdi çok önemli bir konuya geldik. Ne diyor? Bütün bu rahatsız edici duygular aslında zihnin doğuştan gelen bir özelliği değil.